Bir masa, bu masanın etrafında 100'e yakın kişi oturmakta. Şu an gördüğünüz masada. Tam ortasında, objektifin tam merkezinde Atatürk var. Ve bunun altında şöyle yazıyor. Bu masada 32 kral, 62 cumhurbaşkanı var. Hangisi Atatürk kadar liderliği hak ediyor? Hangisi onun kadar etkileyici? Senin diğer adın da Kemal olsun diyor. Nasıl ama? Breh breh breh. Bu resmin sunuluşunda paylaşılan bilgilerin tamamı yalan. Tamamı. %100 diye bir rakam var ya, bir oran var ya, %500 yalan. Bu o kadar yalan yani. Zira Atatürk Cumhurbaşkanlığı süresince hiç yurt dışı ziyareti yapmadı. Atatürk'ün 1923-38 15 yıllık Cumhurbaşkanlığı ömründe Edirne'den dışarıya çıkmadı. Atatürk sadece Romanya bölgesini geziyor. Bir de Sultan Vahdettin'le Almanya'ya, bir de böbrek tedavisi için Macaristan'a, Avusturya, Viyana'ya gidiyor.